Herkese merhabalar. Bugün sizlere çiğ börek tarifi vereceğim. Şimdi iç harcımızın malzemelerine geçelim. Yaklaşık dört yüz gram kıyma kullanacağız. beş altı adet kıl biberimiz, üç adet soğanımız, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı toz biber, bir çay kaşığına yakında kimyonumuz var. İlk olarak biberlerimizi doğramaya başlayalım. Biberlerimiz hazır. Karıştırma kabımıza alalım. Şimdi soğanlarımızı doğramaya geçelim. Soğanlarımı da doğrayıp karıştırma kabına aldım. Şimdi baharatlarımı ekleyip karıştırmaya başlıyorum. İç harcımız hazır. Şimdi hamurumuzu yoğurmaya geçelim. Hamurumuz için iki su bardağı süt, iki adet yumurta, bir buçuk tatlı kaşığı tuz, aldığı kadar un kullanıyoruz. Hamurumuz hazır. Kıvamı ne çok yumuşak ne de çok sert olacak. Şimdi hamurlarımızı eşit bezelere bölüyoruz. Bezelerimi de hazırladım. Şimdi onları bir kenara alıp açmaya başlıyorum. Hamurumuzu açtık. Şimdi iç malzememizi koyuyoruz. İç malzemeyi koyduktan sonra katlıyoruz. Siz isterseniz kenarlarını katladıktan sonra kesebilirsiniz. Ben kesmiyorum. Bütün bezelerimizi bu şekilde hazırladıktan sonra kızartma işlemine geçiyoruz. Tavaya yağımızı alıyoruz. İsterseniz bol yağda kızartabilirsiniz. Ben çok yağ çektiği için bu şekilde kızartmayı tercih ediyorum. Çiğ böreklerimizi çevirerek kızartıyoruz. Çiğ böreklerimiz çok güzel oldu. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.